Adana'da bir gösteride sahnede oyuncak tabanca var. Böyle devamlı işte birisi böyle bir sivri bir laf ettiği zaman püf diye ateş ediyorum ona. Ha ha gülüyoruz. Bunların içinde de çatapat koyuyorum ben oyundan evvel. Kendi çat çat patlıyor, ses yapıyor falan. Ya arkadaş orada da her, her yöreye göre kırtasiyelerde çatapat bulunuyor, bulunmuyor falan. İşte tabancaya çatapatı koyduk mu Barış? <laughs> Koyduk peki. Abi bir şakalar yapıldı, ateş ettim falan. Çocuğun biri gene böyle bir huysuzluk muysuzluk öyle bir şeyler. Abi ben de dedim abla sustur artık çocuğu. Vallahi dedim vuracağım kendimi dedim. Susturmadı. Ateş ettim. Yani aa yeter ama sıkıyorum. Bam! Bak abi sana yemin ediyorum. Bak yemin ediyorum. Hayatınızda böyle bir şey yaşadınız mı bilmiyorum ama yarım saat gelmedi yani ses ve yarım saat yalnızca şunları duyarak anlatmaya devam ettim. Ya sesim çıkmıyor usta, kulağına, kulağıma gelmiyor yani ve duymadan oynamak zorunda kaldım. Hiçbir şey duymuyordum bak. Ve diyemedim ki millete ben sağır oldum. Belki de demişimdir, hatırlamıyorum. <laughs> Abi böyle bir denyoluk olur mu ya? Diyorsun ki aa ne zeki çocuk. Kafama silah sıktım ya sahnede.